Tuzla TV ekranlarından herkese merhaba. Tuzla TV olarak Tuzlaların nabzını ölçmeye Yayla Mahallesi'nde devam ediyoruz. Efendim, WhatsApp ihbar hattımıza gelen bir haber neticesinde buradayız. Yaylalı vatandaşlar otopark sorunlarıyla ilgili ve daralan yaya yollarıyla ilgili bugün kamera karşısına geçti. Bakalım yaylalılar nelerden şikayetçi?
Mahallemizdeki trafik sorunu, caddemiz daha önce parke taştı, kaldırıldı parke taş. Daha sonra asfalt oldu ama mahalledeki trafik iki tane bir buradan taş bir oradan alınacak taşla trafik rahatlayacağına inanıyorum ben. Mahalledeki bu sorunu ancak böyle çözebilirsiniz.
Peki özellikle yoğun saatlerde nasıl bir manzarayla karşılaşıyorsunuz burada?
Şu anda Tuzla'da bir trafik sorunu var yani. Gittikçe de çoğalıyor yani. Plansız bir altyapılaşmadan dolayı. Bunun için acilen bir otoparka ihtiyacımızın var olduğuna inanıyorum.
Mahallenizdeki otopark durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli alan var mı?
Bence yeterli alan yok. Ben burada 2 seneye yakın esnaflık yapıyorum. Daha önce de Tuzla'lıyız. 2005 yılından beri Tuzla'da oturuyoruz. Bu caddede 2 seneye yakın oturuyoruz. Şurada baktığınız zaman zaten burada görünüyor. Çift taraflı park ediliyor. Burada minibüs yolu. Araç yoğunluğunun olduğu bir yer. Aynı zamanda mesela ben esnaf olarak arabamı burada park yeri bulamadığım zaman buraya ne yapıyorum? Arabayı park ediyorum. Yolu tamamen tıkıyoruz. Burada bir korna trafiği oluşuyor. Aynı zamanda insanlar burada resmen mağdur kalıyor. Yani ya buranın tek yön olması lazım ya parkın kaldırılması lazım. O zaman belki bir trafik çözümü oluşur. Bunun yanı sıra insanlar burada bayağı bir rahatsız oluyor. Çünkü çok korna trafiği oluyor.
Kentsel dönüşümden dolayı binalar yıkıldı ve fazlalıkla daha çok inşaat verildi. Ama maalesef otopark sıkıntısı çok büyük. Ve millet birbirleriyle devamlı kavga, şiddet uygulamaya çalışıyorlar.
Siz aracınızı park etmekte zorlanıyor musunuz?
Kesinlikle yani bunu biz vatandaş olarak binamızı yaptırdık ama tabii ki park alanı düşünmedik. Ama buna imar, iskan veren kan şeyler uygulaması gerekiyordu dedim.
Otopark eksikliği mahallelinin yaşamını nasıl etkiliyor?
Kesinlikle yani bir esnaf olarak caddede vatandaş alışveriş yapamıyor. Dışarıdan gelen müşteri park yeri bulamıyor. Bunlar en büyük sorunlardan yani. Esnafın en büyük kaybı.
Benim kendi aracım, 4 tane aracım var. Kendi evimin önüne yetiyor ama gelip vatandaş kendisi çekiyor. Biz kavga etmek zorunda kalıyoruz bazen. Bu da bayağı sorunlar oluşturuyor bize.
Peki trafik sıkışıklığı en çok hangi bölgelerde yaşanıyor burada?
En çok tersane bölgesinde, o deri sanayi bölgesinde biz çok yaşıyoruz bunu. Genelde bu bölgelerde bir de bu İçmeler mevkiinde oluşuyor. O Şahsuvaroğlu'nun olduğu tarafta. Bayağı trafik sıkışıyor, evet.
Peki bu trafik sorununun çözülmesi için siz bize nasıl bir öneride bulunursunuz?
Yeni yapılan binaların altına daire yerine, küçücük daireler yerine, sadece bir pencerelik yer olan yerler yerine otopark yapılsın. Yani
Biz Tuzla TV olarak daha önce bununla ilgili aslında bir röportaj yapmıştık. 2021 yılında bir yönetmelik yürürlüğe girdi ve bu yönetmelik kapsamında yeni yapılan her binanın altında aslında her eve ait bir otopark alanı olması gerekiyor.
evet, olması gerekiyor tabii ki ama kimse uymuyor.
Ama yok.
Evet. Otopark alanı altta gözüküyor ama kimse otopark olarak kullanmıyor. İşte malzeme deposu, dükkanın deposu olarak herkes kullanıyor.
Otopark aslında var da kaldırımları çok geniş olduğu için karşılıklı park ediyor araçlar. Park ettikleri için de yoldan geçen araçlar birbiriyle tartışıyorlar bu sefer. Hani malzeme bırakan arkadaş yola bırakıyor, geniş bırakıyor. Ondan sonra karşıdan gelen korna basıyor, bu taraftan gelen korna basıyor. Korna bastıktan sonra da haliyle tartışma konusu oluyor. Geçen gün mesela 3 tane araç vardı yolun ortasında. Üçü birbirine giriyordu. Yani esnaf olarak ayırmasak tartışma büyüyecekti tabii haliyle. Yani ya karşı tarafa ya bu tarafa hani demir dubalar döşense, hani bir taraf park etmese daha rahat olacak. Özellikle minibüs, büyük araç buradan geçemiyor. Minibüsler haliyle bayağı bir korna basıyor. O da hasta olan insanları rahatsız ediyor. Normalde yurt dışında bakarsanız korna yasak. Ama bizim Türkiye'de değil. Çünkü biz yolları kendimiz daraltıyoruz. Daralttığımız için de korna herkes basıyor. Biz sadece hani trafik olarak düşünmeyelim. Evde yatan hastalarımızı da düşünmemiz lazım.